Selam ey Hakk'ın mihveri, selam ey hür insanların rehberi, selam o şanlı namına, Allah'tan başka ilah yoktur diyen kıyamına, selam Kerbela'na.
Cemal Muhammed ve Ali Muhammed selavat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankum ar-ricsa ehlel beyt ve yutahhirakum.
Onların kıyamette dert çekmemesidir. Ruhlar yaratıldığı zaman ahdim buydu duamda, ki başımı vereyim susuz Kerbela toprağında.
Ehl-i Beyt ismi geçtiği zaman, Muhammed ismi geçtiği zaman, Hazreti Fatıma ismi geçtiği zaman, Hazreti Hasan ve Hüseyin ismi geçtiği zaman hepimizin yüreği titremez mi? Biraz önce ya Hüseyin diyerek ağladınız. Evet, ben de ağladım. Biz de ağlıyoruz. Ve Müslümanları ağlatan o Yezidler bir gün inşallah ortaya çıkacak.
Burada. Örneğin günümüzde IŞİD diye bir örgüt var.
Bundan bin üç yüz yetmiş beş sene önce olan meseleler. Adam öldürme, Allahu Ekber diye baş kesme bugün de var mı? Aynen var. Hala Hüseyinler kesiliyor. İmamımızın aile efradı esir edilip Şam'a götürülmüştü. IŞİD'in elinde esirler var mı? Yine var. Hatta eğer becerebilselerdi Allah muhafaza Ehl-i Beyt ailesine ait hanımları satacaklardı. Bugün hepimiz basından takip ediyoruz. Irak'ın Musul şehrinde Şia Alevilerin hanımları elli dolara satılıyor. elli dolara hanım satıyorlar. Tarih ne kadar değişse de devrinde Yezidleri bitiremiyor tarih.
Değerli kardeşlerim, Hicretin altmış birinci yılında Muharrem ayının onuncu gününde Kerbela'da Peygamber Efendimiz onun çiçeğim, reyhanım diye nitelendirdiği, tanımladığı, iltifat ettiği cennet gençlerinin cennet gençlerinin lideri Hazreti İmam Hüseyin'in şehadetinin bin üç yüz yetmiş beşinci yıl dönümündeyiz.
Kerbela'dan bir çığlık geldi. İlahi Ya Rab, bugün burada el açıp dergahına sığınan cümle dostlarımızın bizde dileklerini, gönülde muratlarını da dahil eyle. Hazırlamış olduğumuz aşure çorbamızı ve ikramlarımızı Hazreti Hüseyin hürmetine kabul ve ikram-ı celil eyle Ya Rab.